Bu eğitimi e, geç bile buluyoruz biz. Şimdiye kadar olması gereken bir şeydi. Son zamanlarda işte bu işte uyuşturucu madde, yasaklı madde kullananlar görüyoruz ki sayıları her geçen gün artmakta. Sakin insanların neşeli, mutlu yaşamaları için bu gibi şeyler şarttı. Biz toplu taşıma araçlar kullanan kullanıcılarını bu belgeyi almadan ticari araçlara çıkarmıyoruz. Belgenin süresini yıl sonuna kadar açık. O belgeyi almadan, bu eğitimlere, bu tahlilleri vermeden direksiyona çıkarmayacağız ticari araçlara.
Valla e, bizim Samsun halkının şoförleri için diyorum, e, iyi bir eğitim verilmesi gerekiyordu. Bu da ona vesile oldu. Çok güzel oldu bizim açımızdan. Hem de e, kültür seviyemiz artmış oldu. E, Emniyet ve e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bu konu hakkında teşekkür bile edebiliriz ya. Yapılması gereken bazı şeyler vardı. Yani uygulamalar vardı. Ne bileyim alkol testidir vesairedir, esrar eroin gibi e, kötü maddeleri. Onların testleri de yapılacağı için en azından halkımız da biz de meslek sahibi olarak güven içinde e, en azından işimizi idame ettirmiş olacağız.
Yardalı mı? Nasıl? Nasıl ya? Ötekiler çözümü yapıyor, bir şey aynı altta kalıyor.